O rengi meydana getiren siyanobakteri grubu, bizim mavi yeşil alg diye eskiden bilinen, şu anda siyanobakteri diye sistematikte kabul ettiğimiz e, mikroskobik ve planktonik canlılar. Siyanobakterilerin bir e, familyası, Nostocales familyasına ait bir e, üyesi nodularia diye. Bu nodularia türü e, sularda belli dönemlerde suya işte azot, fosfor girdisi yükselirse besleyici elementler, o dönemde artı ortam sıcaklığı da, hava sıcaklığı ve suyun sıcaklığındaki değişiklikler ve besin elemanının oradaki artışı bu tip organizmaların çoğalmasına neden olur. Bunlar çoğalınca diğerleri e, biraz daha azalırlar. Daha doğrusu onları baskıladıkları için bunlar dominant hale geldiğinden suda renklenme meydana getiriyor. Bu gördüğümüz renk kahverengimsi yeşile yakın, yeşilden daha çok kahverengimsi sarı gördüm ben rengi. O renk muhtemelen nodüleryanın aşırı çoğalması, orada dominant organizma grubu haline geçmesiyle suyun rengini bu hale dönüştürüyor. Yani organizmanın aşırı çoğalmasından kaynaklanan bir durum. Belli grup aşırı çoğaldığı zaman da e, diğerlerine yer kalmıyor. Mesela bunlar bu uzun süre devam ederse suyu baskılar. Suyun üzerinde e, kalın bir tabak oluşturduğu zaman ışığın geçişini engeller. Işık geçin, ışık geçişi engellenince daha aşağıda yer alan, bunları kapattığı için fotosentez yapacak diğer türler fotosentezi yeterince yapamazlar. Yani suda bir oksijen azalmasına zaman içerisinde sebep olur. Ama bu gördüğümüz olay sanırım mevsimsel. Yani mevsim sıcaklıklarında bazen normal üstü olaylar meydana gelince, mesela Şubat'ta diyelim ki yirmi derecelik sıcaklık görüyorsunuz. Geçmişte yaşadık. Gölde e, tamamen bu siyanobakterinin çoğalmasına bağlayabiliriz bunu. Geçtiğimiz e, yıllarda Burdur Gölü'nde de benzer görüntüler yaşandı. Orada yapılan çalışmada bunun nodularia olduğu tespit edildi. Muhtemelen bu da odur. Şu anda bir inceleme yapmadığım için ama genel kanı görünen bu algi işaret ediyor, siyanobakteri. Yani o orada şu, tamamen mevsim şartları ve sudaki işte besin elemanlarındaki değişimler bunu gündeme getiriyor. Yani genellikle bu organizmalar e, azotu fikse de ederler zaten. Orada azot arttığı için o azota bağlı bir alg büyümesi bunu patlama olarak yapıyor aşırı çoğalınca. O zaman hakim duruma geçtiğinden de suyun üzerini kapatıyor.